Şimdi bu güzel sokaktan sağ yapacağız. Bu arada ileride bir tane daha güzel kilise var. O bir de şeyde de çıkıyor. Haritalarda da çıkıyor turistik yer olarak. Ona da bir gideriz. Bakın burada da bir yol çalışması var. Yanlış yerden girmişim. Şimdi bir sokak öteden gireceğim. Sağ. Şimdi ileride sağda diyor. Burada bir kilise daha var. Bolşaya Nikitskaya diyor. Evet. Bilmiyorum, şu an göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama şu kiliseye gideceğiz şimdi. İleriden sağdan. Burada Mozart diye bir yer var. Aa, acaba ne var içeride? Kiliseden çıktıktan sonra buraya da gireceğim. Art Court diyor. Art Court ne demek acaba? Evet, bu kilise. Kapısı da açık gibi duruyor, bakalım. Спасибо большое.
Abi şimdi çıkıyorum buradan. İçeride neler neler yaşadım ya. Çok iyiydi ya. İlk önce dur şu tripodu takayım da rahat rahat konuşayım ya. Abi içeri girdim. Sonra bir baktım içeride prova yapıyorlar. Ee, bir tane kadın sopranoyla e, orgçu öğretmeni içeride prova yapıyor. Bu arada burada konser falan oluyormuş. Ee, sonra onları bayağı bir dinledim. Sonra kadın gitti. Bayağı bir çalıştıktan sonra beraber gittiler. Yani kadın gitti. Sonra o, o orgçu öğretmen kaldı. Sonra o kendi eserlerine çalıştı. Solo eserlerine. Sonra o da bitirdi. Tam topluyordu, gidiyordu, kapatıyordu orgu. Sonra yanına gittim işte dedim. Ben de piyano çalıyorum, çalabilir miyim dedim. Adam ilk başta şey yaptı. Ha biliyorsan çal falan dedi. Böyle <laughs> falan yaptı böyle. Davay falan yaptı böyle. Bir oturdum. Sonra ben çalmaya başladım. Adam elini böyle şey koydu. Böyle yapıyor bana. <laughs> Sonra dedi ki bak şunu şöyle yaparsan daha iyi olur. Yok şunu şöyle yaparsan daha iyi olur dedi. Sonra enstrümanı işte farklı kombinasyonlara sokarak çalmamı sağladı falan. Sonra şey dedi ya, ismini verdi, ismini şimdi unuttum. Zaten verse de önemli değil de. Dedi ki bak dedi şu, bir tane kilisede ders mi ne veriyorlar dedi. Oraya gidebilirsin dedi öğrenmek istiyorsan ve her zaman açık mı ne öyle bir şey dedi işte. Tam hatırlamıyorum. Ama yani zaten Rusya'da yaşamadığım için ee, gerek yok. Kaydediyor değil mi? Neyse işte o da öyle dedi. Sonra birazcık daha çaldım. Sonra da oradan da şey yaptım. Öğretmen gitti. Gidiyordu zaten o ben izin istediğimde. Sonra o da gitti. Sonra ben kal- kaldım. Adama videomu çektirmiştim. Tam videomu izliyordum. Sonra güvenlik adam geldi. Dedi ki bak dedi piyano var dedi. Dedi ki çalmak istiyorsan azıcık çalabilirsin dedi. Bir dakika falan. Sonra çaldım. O da dedi ki tam bir dakika çaldım kalktım gidiyorum. O da dedi bir eser daha çalar mısın? Sonra e, bir tane daha kad- yaşlı teyze geldi. Bekleyin şuraya atlayayım da çok ses var. Sonra işte çaldım. Yani bir tane daha istedi bir dakika çaldıktan sonra onu da çaldım. Sonra dedi ki çal çal sen dedi. Sonra birkaç kişi daha geldi. Böyle altı yedi kişi falan oldu. Bir yirmi dakika falan çaldım.
Üf, çok iyiydi ya. Özellikle hani piyano zaten şaşırtıcı gelmiyor. Yıllardır çaldığım şey de org çok iyi hissettiriyor ya adama. Manyak. Elim ayağım titriyordu. Böyle çalıyorum, adam da bana bakıyor. Orgçu adam. <laughs> Gülüyor böyle. Şaşı- o da şaşırdı. Ç- çalarken böyle çalıyorum. Ama yine de çalabildim baya. Çok heyecanlıydım. Sonra piyano zaten bildiğim, bildiğim piyano yani. Yıllardır çaldım. Onu çaldım baya. Çalıyorum alkışlıyorlar, bitiyor. Çalıyorum bitiyor, alkışlıyorlar falan filan. Sonra dedi ki kiliseyi kapatıyoruz dedi. Şu, demek ki kilisede saat kaçta kapanıyormuş? Saate bakayım. Saat şu an on dört kırk yedi. Bu saatte de kapanır mı bilmiyorum ama zincir vurmuşlardı kapıya. Harbiden de kapatıyorlardı yani. Dedi ki Hakan dedi son bir şey daha yap dedi. Çal dedi. Adam bu arada bayağı videomu çekti. İsmimi falan sordu. Oradaki teyze vardı, bir tane kadın vardı, hepsi falan. Bayağı video falan da çektiler. Sonra da, tam dedim son eserde sen benim videomu çek dedim. Videomu çekti. Sonra yok şöyle yeteneklisin, yok böyle aferin. Şimdi çıktım işte oradan. Çok güzeldi ya. Hiçbir önemli değil de orkçu adam, yani öğretmen beğendi, adam bende yetenek gördü demek ki, şey dedi. İşte bir tane kilisede dedi ork var, onu her zaman çalabilirsin, öğrenmek istiyorsan falan da yardımcı olurlar mı? Öyle bir şeyler dedi ama tam hatırlamıyorum. Öyle işte. Neyse şimdi çıktık. Çok güzeldi ya. Çok mutlu oldum. Ork çaldım. <laughs> Ben bugün para da değiştirecektim, hatırlıyorsunuz değil mi? Ulan parayı almayı unutmuşuz anasını satayım ya. Şurası metro muydu ya? Parayı almayı unutmuşum anasını satayım. Şimdi hostele geri döneceğim. Ama Allah'tan bizim şeyin yanında, bizim muhitte varmış yani. Siberbank. Oradan gidip değiştireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan nereye gitsem? Bugün başka ne yapacaktık ya? Kiliseye geldik. Orgumuzu çaldık. Paramızı değiştirecektik. Hah. Oradan şeye gidecektik. Tren bileti almaya. Aynen doğru. Oradan da ben şeye geçeyim en iyisi. Tren bileti almaya gideyim. Tren biletimi de alayım. Sonra da hostele döneriz, yemek yeriz. Yok, yemek yeriz, hostele döneriz. Burada da asker abi diyemeyeceğim. Parıl parıl bir çocuk. Evet, Ahotni Rad durağındayız. Şimdi biletimizi alacağız. Oradan hostele geçeceğiz. Hostelden paramızı alıp bankaya gideceğiz. Bankadan da Leningrad tren istasyonuna gideceğiz.
Это сюда надо положить?
Не знаю. Да.
Şimdi fark ettim. <laughs> Sabah aldığım su Nestle'ymiş lan. Nestle'ymiş aldığım su. E, Nestle Türktü değil mi? Bilmiyorum. Bilen yazsın. Abim burada blues yapıyor. Şimdi paramı aldım. Telefona bir şarj bas. Bankaya gidiyorum. İleride yolun bitiminde sağda diyor. Gidiyoruz bakalım. Şimdi bankaya giderken birazcık da Rusya'da para mevzusundan bahsedeyim. Abi Rusya'da şimdi nereden başlayalım? Uçak biletinden başlayalım. Rusya'ya yüzde doksan Pegasus'la gelirsiniz. yüzde doksan Pegasus'la gelirsiniz. Pegasus'un gidiş dönüş bileti dokuz bin lira, on bin lira. Yani maksimum düşse sekiz bine düşer. Yani gideceğiniz tarihte. Yükselse de maksimum on beşe yükselir. Rusya uçak bileti böyle. Benim gördüğüm kadarıyla bir, bir senedir falan böyle yani. Aynı şeyde, aynı fiyat aralığında ilerliyor. Uçak bileti böyle. Yani on bin lira diyebilirsiniz. Gidiş dönüş bu arada. Ee, şimdi Rusya'da hostel. Benim kaldığım hostel üç gece dört gün dört bin ruble. Ee, kaç para yapıyor? dört bin ruble. Bilmiyorum, buraya yazarım. Kaç para yapıyordu ya? Ha, bir buçuk milyar falan yapıyor. Aynen. Bir buçuk milyar falan yapıyor. Ee, üç gece dört gün. Moskova'da bir tık daha pahalı hosteller. Yani böyle bir tık daha kötü olsun diyorsanız iki bin beş yüz rubleye bile üç gece dört gün falan e, hostel bulursunuz. Biraz daha iyi olsun diyorsanız da altı bin rubleye, on bin rubleye, yani sekiz bin rubleye falan üç gece dört günlük çok güzel hostel bulursunuz. Yani böyle çift kişilik yatak, tek kişilik oda falan böyle yerler bulabilirsiniz. Petersburg'da bir tık daha ucuz. Yani kaç para veriyorsanız aynı seviyede bir hostele bin ruble az veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ortalama üç, altı, bir hafta kalmaya Rusya'da ortalama kaç ruble diyebiliriz? sekiz bin dokuz bin ruble diyebiliriz yani. dokuz bin rubleye ortalama temiz bir hostelle kalırsınız. dokuz bin ruble de o mu? Ne yapıyor yani? üç milyar, üç dört milyar yapıyor. Ee, yeme içme McDonald's'da karnınızı üç yüz elli rubleye doyuruyorsunuz. Doyurabilirsiniz. Döner, şaurma kimi yerde iki yüz rubleye de var. Gösterdim zaten. iki yüz elli mi? iki yüz rubleye de var. Maksimumda üç yüz elliye çıkıyor yani en kızıl kızıl meydanda yerseniz şaurma yedik gördünüz. üç yüz elli ruble yani en pahalısı o. İçi de bayağı dolu dolu oluyor. üç yüz elli ruble o desek. Kahvaltıda da iki tane poğaça yeseniz yok işte samsaydı şuydu buydu, kruvasandı şuydu buydu. Onların da fiyatı yüz yüz elli oluyor. üç yüz de onlara desek yani altı yüz yedi yüz rubleye karnınızı doyurursunuz. Biz onu bin yapalım düz. Günlük bin rubleye yani böyle çok rahat karnınızı doyurursunuz. Eğer onu bin beş yüz yaparsanız çok güzel kafelerde oturur yemeğinizi yersiniz. iki bin yaparsanız iki bin iki bin beş yüz falan yani böyle alakart, en kral olmasa da alakartta falan bile yemek yersin. Günlük bin ruble diyelim biz ona da. Başka ne var? Metro. Metro altmış beş ruble, altmış dört ruble. Yok altmış beş ruble. Metroda altmış beş ruble ucuz. beş kuruş yapmıyor.
Ee, ne var başka? Mesela Moskova Vnukovo Havalimanı'ndan şehir merkezine e, met tren kaç para? beş yüz ruble miydi neydi? beş yüz elli miydi neydi? beş yüz beş yüz elli ruble falan. O da öyle. Yani böyle toplayın. Hesabınızı kitabınızı yapın işte. Bu bahsettiğim fiyatlar en güncel fiyatlar. iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dörtte Rusya böyle. Bayağı, bence bayağı ucuz yani. Sonuçta burası dünyanın en güçlü ülkelerinden biri. Bu, biri. Moskova'da dünyanın en kral başkentlerinden biri. Bence ucuz. Yani fiyatlar bu şekilde. on bin lira. Hadi şöyle ben bir kabataslak hesap yapayım. on bin lira şey desek. Gidiş dönüş uçak bileti. Ee, sekiz bin, on bin ruble olsun hadi. on bin ruble ne yapıyor? üç, altı, üç milyar mı? dört milyar mı? Hadi beş milyar diyelim ya biz. Ruble değil de beş milyar diyelim. Konaklamaya. Konaklama bir haftalık konaklamada, hatta sekiz gün bile olabilir. Bir haftalık konaklamada beş bin lira desek. on beş bin günlük bin ruble harcasanız beş yüz ruble kaç paraydı ya, unuttum. Günlük de bin ruble harcasanız yani on beş bin T L artı yemek parasını yazdım buraya ben. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bu paraya bir Rusya'da bir hafta güzel güzel gezersiniz. Bu şekilde. Şimdi bankaya doğru gidiyoruz. Oradan da şeye geçeceğim. Bir yerde yemek yerim. Yemek yedikten sonra da gider şu tren biletini alırız. Tren biletinden sonra da markete gideriz. Bugünkü içeceğimizi alıp hostele geçer, içeceğimizi dener, yatarız. Yarın Moskova'daki son günümüz. Aynen. Yarın Moskova'daki son gün. Yarın geceye bilet alacağım. Yarın gece tren ile Petersburg'a gidiyoruz.